Herkese merhaba. Ezgi ben. Bu ilk videom olacak. O yüzden biraz gerginim. Bundan dolayı da kardeşimi karşıma <laughs> oturttum zorla ki böyle çok garip hissetmeyeyim ve benim yanımda hani eşlik etsin bana. Böyle kendi kendime konuşuyorum gibi olmasın. Biraz gergin olduğum için. Beni sakinleştirsin diye zorla karşıma oturttum. Biraz kendimden bahsedeyim kısaca. Üniversite son sınıfım. Bu yıl inşallah bir aksilik çıkmazsa bitireceğim. Yani hepimizin dileği o yönde ama ne olacağı belli olmuyor maalesef. Başka 21 yaşındayım. Hobilerim, evlilik programı gibi oldu. Hobilerim müzik dinlemek, çok yaratıcı. Şarkı söylemek, Sims 4 oynamak, GTA 5 oynamak da ama sildik bilgisayar çöktüğü için. Yemek yemek <laughs> çok büyük hobi. Başka makyaj yapmak. Bu kanalda onun için açıyorum zaten. Bu kanal demişken, bu kanalı açmak benim 3 yıldır falan hayalim. Çevrem, arkadaşlarım, ailem, herkes bana işte 3 yıldır sürekli kanalı aç işte çok izleyenin olur bilmem ne falan diyordu. Ben de hep böyle şeydim. Açarım zamanı geldiğinde işte. Kafamda vardı evet bunun planını yapmıştım ama hiçbir zaman böyle oturup bir video çekeyim ya da bunun için gidip bir ring light alayım <laughs> falan dememiştim. Bu sefer yani karantinada olduğumuz için yani biraz geç kaldım. Hani karantina <laughs> bayağıdır var ama dedim ki yani boş vaktim çok. Ring light falan filan aldım. Hazırladığım düzeni <laughs> görseniz kriz sebebi. Şu an paylaşmak istemiyorum. Çünkü son derece amatör bir düzenek hazırladık. Kardeşim şu an resmimi çekiyor. Bugün size dışarı çıkarken arkadaşlarıma kahve içmeye falan giderken yaptığım makyajı yapacağım. Akşamda da bir programım, planım var varsayalım. Düğündür bilmem nedir, tabii ki şu an için bahsetmiyorum bunu ama normal zamanlarda akşam daha böyle bir resmi ya da ciddi bir yere gitmem gerekiyorsa ya da böyle daha ağır bir makyajla gitmem gerekiyorsa hafif de koyultup gidebileceğiniz bir makyajı göstereceğim. Ben bu makyajı çok sık yapıyorum günlük hayatımda. Bu makyaj iki kuyruklu, iki eyelinerlı. Elimin alışkın olduğu bir makyaj olduğu için hani yaparken biraz daha az stres olurum diye düşündüm açıkçası. Makyaja geçebiliriz. Baz olarak Nivea'nın Makeup Expert bazını kullanacağım. Daha önce hiç denemedim. Aldım, uzun süredir kenarda duruyordu. Değişik bir yapısı var. Parfüm gibi kokuyor. Umarım alerjim olmaz.
İnşallah.
Olursa bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bunu böyle fırçayla sürenler de var ama ben elle sürüyorum. Sünger zaten bu arada yutuyor yani. Süpürge gibi. Bazımızı sürdüğümüze göre bir sonraki adımla devam edebiliriz. Bu adım için ben normalde Blistex sürüyorum dudaklarıma. Çünkü dudaklarım çok kuru ama zaten sürmüştüm videoya başlamadan önce ki emilsin. Ruj kısmına geldiğimizde bir sıkıntı çıkmasın diye sürmüştüm önceden. Yeni adımımız kapatıcı ve fondöten içinde Lancome'un bu fondötenini kullanacağım. Şimdi ismini asla okuyamıyorum. Onun için aşağı koyarım bunu. Siz de okursunuz keyifli bir şekilde. Bunu ben Dene Bunu'dan paketler alıyorum. Exclusive paketler alıyorum denemek için böyle yeni ürünleri falan. Bunun küçücük bir deneme boyu gelmişti bana. Şu oluyor kendisi hatta.
Bu gelmişti. Ben bunu deli gibi kullandım. Bu bitti. Bundan bayağı memnun kaldığım için de Trendyol'da bir indirim yakaladığım gibi gittim tam boyunu aldım. O da bu. Benim rengim 02. Adını bilmiyorum. İlk defa bugün deneyeceğim. Büyük boyunu, küçük boyunu denemiştim ama bugün büyük boyunu deneyeceğim. Başlıyorum, sus artık. Azıcık çalkaladıktan sonra elimin üzerine bir miktar sıkıyorum. Bu şekilde. Nascita'nın 136 numaralı kapatıcı fırçasıyla dağıtıyorum. Bu arada benim cildim çok alerjik ve renk tonu her yerde eşit olmayan bir cilt türü olduğu için göz altım ve yanaklarım aşırı kırmızı şu an. Aynı zamanda da birazcık stres, gerilim ve utangaçlık da olduğu için ekstra kırmızı. O yüzden şu an böyle durduğuna bakmayın. Normalde bu kadar kırmızı değilim. Çok kapatıcı bir fondöten değil ama yine idare eder. Ben zaten çok böyle kapatıcılığı olan ürünleri çok sevmiyorum. Pigmentasyon olarak konuşacak olursak tabii ki bir farın bu kadar silik olmasını istemem ama fondötende ve cilt ürünlerinde genellikle çok kapatıcı olmayan ürünler tercih ediyorum. Çünkü zaten çok lekeye müsait, çilli bir cildim var. Yani çillerimle de yeni <laughs> barışmış birisi olarak çok kapatmayı hedeflemiyorum. Üstünden artık süngerle geçebiliriz. Bu tam yerine oturduğundan emin olmak için, birazcık aslında cilde karışmasını sağlamak için. Göz altlarımın Allah belasını vermiş. Bundan sonraki adım hazır fondöten daha kurumamışken tam Maybelline'in Cheek Heat krem allığını kullanacağım. Bunun renk kodu 20. Şöyle bir allık fırçasıyla elimin arkasında hafif şöyle yayıyorum. Çok az bir renk veriyor. Öyle anormal bir renk istemiyorum zaten şu an için. En son toz allıkla geçeceğim üstünden ama çok hafif bir renk versin istiyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde uyguluyorum. Bundan sonraki adım bronzer sürmek olacak. Benim ilk tamamladığım rutin cilt makyajı oluyor. Sonrasında gözlere odaklanabiliyorum kolaylıkla. H&M'den aldığım 150 yıllık bir bronzer paleti var. İki tanesi bitmiş, üçüncüsü de yolda. <laughs> Karıştırıp kullanıyorum. Bu arada bu tarafa bakıyorum ama burada bir ayna var. O yüzden <laughs> oraya bakıp yapıyorum. Çünkü buradan direkt kameraya baktığımda ışık kör ediyor beni. Ancak buraya baktığımda görebiliyorum ne yaptığımı. Bundan sonraki adım bronzerımızla işimiz bittiğine göre allığımızı alıyoruz. Bu sefer toz allık. Hot Mama'yı kullanıyorum ben. The Balm'ın. Yine aynı fırçayla likit allığı sürdüğüm. Üzerinden geçiyorum.
Bundan sonraki adım highlighter. Ben highlighter için Physicians Formula Butter Highlighter'ı kullanıyorum. Benim kullandığımın ismi Rose Gold. Şu tarz bir fırçayla uyguluyorum. Bu normalde karıştırma fırçası diye geçiyor, yanlış hatırlamıyorsam, ama ben bunu highlighter için kullanıyorum. Çünkü bu tarz bir fırçayla highlighter'ı nereye sürdüğünüzü kontrol etmek daha kolay oluyor. Az bir şey fırçamı alıyorum. Fazlasını döküyorum ve elmacık kemiklerimin üzerine sürüyorum. Elmacık kemiklerimin haricinde bir de şakaklarımı uyguluyorum. Aynı şekilde kaşımın altına da azıcık uyguluyorum. Biraz da burnumun tepesine sürüyorum. Burnumun ucuna da çok hafif sürüyorum. Biraz da dudağımın üst kısmına sürüyorum. Çok hafif de göz pınarıma aydınlatıcı sürüyorum. Sonrasında kaşıma geçiyorum genellikle ben. Kaşım için de ya Miniso ya Mumuso'dan aldığım kaş farı ve kaş kalemi diye geçiyor şu şekilde. Benim rengim Dark Brunette. Ben kalem tarafını kullanıyorum genellikle. Şu şekilde boş gördüğüm yerleri hafifçe dolduruyorum. Çok hafif kaşımı boyadıktan sonra kaşımı sabitliyorum. Kaşımı sabitlemek için de yolculuk sırasında rastgele aldığımız bir kaş sabitleyicisi kullanıyorum. Bitmek üzere zaten. Şu an satıldığında hiç zannetmiyorum. O yüzden ismini bile söylemeyeceğim. Bundan sonraki adım far. Far için değişik birkaç şey kullanıyorum aslında. İlk kullandığım şey Maybelline New York'un Color Tattoo 24 saat kalıcı krem farı. Kullandığım renk On and On Bronze isimli far. Bunu yaymak için de bu şekilde bir fırça kullanıyorum. Makyajımın en can alıcı kısmı için Revolution bu paletini kullanacağım. Telaffuz etmesi biraz zor olduğu için ismini açıklama kısmına yazacağım. Paletten de bu rengi kullanacağım. Şu an kamerada biraz siyah gibi görünüyor. Gerçekte biraz böyle siyah kahve gri arası bir renk.
Siyah değil mi lan?
Siyah değil.
Tamam o zaman en başta.
Böyle gri kahve siyah arası.
En başta.
Şu tarz bir düz fırçayla uyguluyorum. Önce gözümün bittiği yere çok hafif bir çizgi çiziyorum. Ve hafif bir kuyruk çekiyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi geliyoruz ikinci kuyruğa. Bu sefer ikinci kuyruğumuzu üst kısımdan değil alt kirpiğimin dibinden devam ettireceğim. Öncelikle kirpiğimin diplerine farı sürüyorum. Sonrasında hafif dışa doğru bir kuyruk oluşturuyorum. Aynı bu şekilde. Sonra göz pınarıma doğru hafifçe farı yayıyorum. Bu gözüme yaptığım makyajın aynısını bu tarafa da yapıyorum.
Göz makyajımızı tamamladıktan sonra kirpik kısmına geçiyoruz. Ben kirpiklerime rimel sürmeden önce kıvırmayı tercih ediyorum. Daha dolgun, daha volümlü duruyorlar. Kirpiklerimi kıvırdıktan sonra Maybelline New York'un Lash Sensational maskarasını kullanıyorum. Makyajımızı bitirmek için tek adım ruj sürmek kaldı. Bunun için iki ruj seçtim. Bir tanesi biraz açık, bir tanesi biraz daha koyu. İkisinin de isimlerini aşağıya koyacağım. Siz de dudağınızı daha dolgun göstermek için açık renkli bir ruju koyu renkli rujun ortasına sürebilirsiniz. Makyajımın son kısmı ise bir sabitleyiciyle makyajımı sabitlemek. Bunun için de I Love Revolution'ın Fixing Spray'ini kullanıyorum. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer makyajımı beğendiyseniz, eğer <laughs> beni eğlenceli bulduysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gitmeden önce de fikrinizi aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Ve beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.